Selamün aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Hayat bana şunu öğretti ki, bütün insanlar aynı düzeyde, aynı seviyede değildir. İnsanlar gerçekten çok çeşit çeşittir. Kimi iyi huylu, kimi orta halli, kimi kötü niyetli, kimi kalması umulan, kimi ise kalması kesinlikle umulmayanlardandır. Evet, İnsanlar tıpkı değerli madenler gibidir. Her biri kendine özgü bir değere sahiptir. Altın ve gümüş madenleri gibi hadisi şerifte geçtiği üzere. Bazı insanlar vardır ki onlarla karşılaştığınızda hayatınızda gerçek bir kazanç elde ettiğinizi hissedersiniz. Ve bazı insanlar vardır ki onlarla karşılaştığınızda onları görmekten hoşlanmazsınız ya da onlarla aynı ortamda bulunmak istemezsiniz. Hatta sohbeti hemen bitirmek istersiniz. Bu da bize Peygamber Efendimizin şu hadisini hatırlatıyor. Kişi dostunun dini üzeredir. O halde sizden her biriniz kiminle dostluk kurduğuna dikkat etsin. Konu kısaca şu. Şimdi iyi arkadaş ile kötü arkadaşı ayırt etmek istiyoruz. Geleneksel kavramlardan bahsetmeyeceğim. Herkesin bildiği şeyleri, mesela şunu yap, buna dikkat et bir şey gibi şeyleri söylemeyeceğim. Hayır, sana yeni kavramlardan bahsedeceğim. Kökenini alan kavramlardan. Bir ilim var, adı feraset. Öncelikle kardeşlerim, ben araştırmacı bir doktorum. Ve bir doktor olarak hastaları tedavi ediyorum. Bu yüzden bilimsel olarak kanıtlanmamış bir tedaviyi tarif etmem ya da akupunktur gibi geleneksel tedavilerden veya bilimsel kanıtı olmayan başka şeylerden bahsetmem doğru olmaz. Tıpta tedavi mutlaka kanıta dayalı tıp olarak bilinen, yani kanıt ve delillere dayanan tıp üzerine kurulmuş olmalıdır. Ya da bilimsel kanıt olarak bilinen, yani çalışmalar ve deneylerle ispatlanmış bilimsel delillere dayalı olmalıdır. Ben ne söylemek istiyorum? Şunu söylemek istiyorum. Hayat bana insanları böyle bilgisizce ve delil olmadan yargılamamayı öğretti. İnsan mutlaka doğrulamalı, mutlaka emin olmalı ve hayatımdan, size sunduklarımdan bahsederken videolarda ya da bu kanalda her zaman delil getirmeye özen gösteririm. Bunun üzerine araştırır ve soruştururum ve çok kısa bir şekilde bu benim hayatımda benimsediğim yöntemdir. Her şeyde buna insanlarla olan ilişkilerim de dahil, iyiyi kötüden ayırt ederim, kiminle arkadaşlık edeceğimi ve kimi bırakacağımı bilirim. Bu yüzden firaset konusuna denk geldiğimde araştırmaya başladım. Firaset nedir? Firaset, karşındaki kişiyi yüz hatlarından, davranışlarından tanımaktır. Görünenin ardındaki gizliyi bilmek demektir. Birinin dış görünüşünden ya da davranışlarından onun iç dünyasını, iyi mi kötü mü olduğunu anlarsın. Ama ben bu araştırmaya başladığımda hayatımın bir kısmını YouTube'da videolar izleyerek geçirdim. Salih insanların, mesela Allah rahmet eylesin İmam Şafii gibi kişilerin deneyimlerini ve hikayelerini dinledim. Feraset ilmini öğretiyordu. Sonra bu ilmin kökenini anlamak için Kur'an-ı Kerim'e yöneldim. Bu ilmin aslı nedir? Gerçekten de iyiyi kötüden ayırt etmeye yarayan bir ilim midir? Buna ulaşmak mümkün mü ve bu nasıl olur? Yüce Allah şöyle buyuruyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! İman edin, Allah'tan sakının ve onun peygamberine iman edin ki size rahmetinden iki kat nasip versin Ve size bir nur versin ki onunla yürüyebilesiniz, sizi bağışlasın. Allah çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Ayet şöyle diyor: Allah'tan sakının, size rahmetinden iki kat nasip verir, size bir nur verir, size bir nur verir, onunla yürürsünüz. Bu nurla ne yaparsınız? Onunla yürürsünüz. Yani sen hayatta yürürken hak ile batılı, temiz ile pis olanı ayırt edersin. Evet, onunla yürürsünüz. Sanki açık bir harita üzerinde yürüyormuşsunuz gibi ve bu haritanın temeli takvadır. Başlangıç noktası takvadır. Yolunu aydınlatan bir nurun olması olayları gerçekte oldukları gibi görebilmen demektir. Ve bu gelişigüzel söylenmiş şeyhlerin sözü ya da sıradan bir öğüt değildir. Aksine bu delille desteklenmiş güneş gibi apaçık bir sözdür. Kur'an-ı Kerim'den bir delil ki biz maalesef onun anlamlarından ve üzerinde düşünmekten çok uzaklaştık. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'tan sakının ve Allah size öğretir. Bakara Suresi. Burada birbirine bağlı üçlü bir ilişkiyi sana açıklamak istiyorum. Birincisi takva. İkincisi takva ilim kazandırır. Üçüncüsü ve ilim sana hayatta yolunu aydınlatacak bir nur kazandırır. Bu nur sayesinde iyiyi kötüden ayırt edersin. Böylece işler netleşir. Peki Allah'tan sakınmanın sana bir nur vermesi ne anlama geliyor? Bunu açıklamak için, yani sen takva ile yaşarsan, Bakara suresindeki ayette geçtiği gibi Allah'tan sakının, Allah da size öğretir. Yani bunları bir araya getirip hepsini birlikte uygularsan Allah sana ilim öğretir, ilmin kapılarını açar ve sebeplerini senin için kolaylaştırır. Biz biliyoruz ki hadislerde ilim talebine teşvik eden ve meleklerin ilim talebesi için kanatlarını serdiğini bildiren şerefli hadisler vardır. Takva öyleyse son derece önemli bir meseledir. Çok fazla detaya girmek istemiyorum. Mesela ilmi elde edebilen kafirle karşılaştırmak gibi. Ama mümin Allah tarafından daha çok muvaffak kılınır, yolu kolaylaştırılır ve anlayışına bereket verilir. Şimdi üç kavrama odaklanalım. Takva, ilim, nur. Takva ilmi doğurur, ilim ise sana yeryüzünde onunla yürüyeceğin bir nur kazandırır. Böylece kötü ile iyiyi ayırt edersin. Belki de bu beni İmam Şafii'nin nur hakkında konuşurken söylediği söze takılmaya iten şeydir. Şu anda ayetlerden ortak kelimeler seçiyorum. Çeşitli ayetlerden ve salihlerin sözlerinden ortak kelimeler seçiyorum ve bunları sana iletmek istediğim kavramı desteklemek için birbirine bağlıyorum. İmam Şafii şöyle diyor: hafızamın zayıflığından Veki'ye şikayet ettim. O da bana günahları terk etmemi tavsiye etti ve bana ilmin bir nur olduğunu, Allah'ın nurunun ise günahkara verilmediğini söyledi. Ne dedi? İlim bir nurdur ve Allah'ın nuru günahkara verilmez. Daha önce de belirttiğimiz gibi nurun ilim olduğu konusunda hemfikiriz. Bu yüzden İmam Şafii hakkında okuduğumuzda onun birçok ilimle ilgilendiğini görürüz. Bunlardan biri de şiirdir. Onun güzel şiirleri vardı ve tıp ilimleriyle de ilgileniyordu. Hatta ilimlerden sonra en faziletli ilmin şer'i ilimlerden sonra tıp ilimleridir.
Tabii ki İmam Şafii büyük fıkıh alimlerinden biriydi. Şafii mezhebinin kurucusuydu ve aynı zamanda feraset ilmiyle de ilgilenenlerdendi. Evet, Allah rahmet eylesin. İmam Şafii okuduğum ve sevdiğim en çok imamlar arasındaydı. Peki mesele ne? Mesele şu ki İmam Şafii feraset ilmini de öğretiyordu. Feraset ilmi nedir? Bu ilim şunu söyler. Yüz şekillerinden, burun şekli, alın şekli, yüz hatları, saç rengi, bunlardan kişinin karakterini çıkarabilirsin. Bu sana garip gelebilir ve şöyle diyebilirsin. Bu da ne? Yüz hatlarından kişiliği öğrenmek mümkün mü? Ama ilginç olan şu ki bu ilim gerçekten var ve hatta kökleri de var ve ben bu konuyu araştırmak istiyorum. Bununla birlikte tartışmasız olan bir şey var ki insanların davranışları onların iç dünyalarını gösteren en açık göstergedir ve sadece yüz hatlarından çok daha doğrudur. Bu yüzden ben insanın içini dışa vuran görünüşünü, yani insanı davranışları üzerinden tanımayı en doğru yöntem olarak görüyorum. Mısır'da şöyle denir: arkadaşını tanıyor musun? Evet dersin. Onunla vakit geçirdin mi? Hayır dersin. O zaman onu tanımıyorsun. Gerçek tanıma ancak birlikte vakit geçirmekle ve yakınlık kurmakla olur. Onu gözlemlemek gerekir. Özellikle doğruluk ve yalanla ilgili durumlarda, ilkeleri ve vicdanları ortaya çıkaran anlarda. Net ilkelerin varsa insanları bu ilkeler üzerinden değerlendirirsin. Mesela mümin yalancı olmaz ve namazı terk etmez çünkü namaz insanı kötülükten alıkoyar. Eğer bir adam görürsen namaz kılmıyorsa birçok kötülük ve çirkin işin içinde olduğunu göreceksin. İyi bir insan olmayacaktır. Bunlar insanları değerlendireceğin net ölçütlerdir. Bu yüzden davranışları dış görünüşten üstün tutarım. Kişinin şekliyle yetinmem. Feraset ilminin geçersiz ya da değersiz olduğunu söylemiyorum. Hayır, bununla ilgili bir hikaye anlatılmıştır. İmam Şafii, Allah ona rahmet etsin, feraset ile tecrübeyi birleştirmenin önemini gösteren bir hikaye. Rivayet edilir ki İmam Şafii bir gün yabancı bir şehre gitmiş ve vakit geceymiş. Bu yüzden kalacak güvenli ve sıcak bir yer aramış. Birinin kapısını çalmış. Eğer birin ev sahibi onu görünce kendi kendine şöyle demiş: bu adamdan hayır gelmez. Bunu sadece onun yüz hatlarına ve görünüşüne bakarak söylemiş. Ama subhanallah, bu adam İmam Şafii'yi misafir etmiş. Ona büyük bir ikramda bulunmuş, evine almış, onu kendi yatağına oturtmuş, ona en güzel yemeklerden sunmuş, hatta belki de kendisinin yemediği şeyleri ona ikram etmiş. İmam Şafii o geceyi şaşkınlık içinde geçirmiş ve şöyle demiş: hayatımı feraset ilmini öğrenerek geçirdim ama cimri sandığım adamın son derece cömert çıktığını gördüm. Acaba ömrümü faydasız bir ilme mi harcadım? Ben onun yaptıklarından farklı özellikler görüyorum. Bana göre o düzgün biri değil. Hatta bana onda cimrilik var, beni evinde ağırlaması imkansız ama tam tersi oldu. Yani gördüklerim farklıydı. Fakat sabah olur olmaz her şeyi değiştiren bir olay yaşandı. Ev sahibi tekrar İmam Şafii'nin yanına geldi ve ona şöyle dedi: dün gece evimde kaldınız, evimde oturmanın ücreti şu kadardır. Yediğiniz yemeğin de bir bedeli var, size sunduğum her şeyin bir karşılığı var. İmam Şafii'ye otelde olmadığını belirterek İmam Şafii'den masrafları talep etti. O anda İmam Şafii gerçeği anladı ve şöyle dedi: Hamdolsun öğrendiğim firaset ilmi boşa değilmiş, başından beri ona dair firasetim doğruymuş ve adamın göründüğü gibi cömert olmadığını anladım. Ve işin başında tahmin ettiğim gibi burada Peygamberimizin şöyle buyurduğunu hatırlıyoruz: Müminin firasetinden sakının. Bu konuda firasetin takva ile birlikte anıldığını görüyoruz. Çünkü mümin Allah'ın nuruyla bakar ve buradaki nurun çok büyük bir anlamı vardır. Peygamberimizin şöyle buyurduğu hadisi: müminin firasetinden sakının çünkü o Allah'ın nuruyla bakar. Bu hadis Tirmizi'nin Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'den rivayetidir. Çünkü nur karanlıkta olanı sana gösterir ve yolu aydınlatır. Işık olmadan dikenin üstüne basabilir ya da bir çukura düşebilirsin. Ama ışık yanıyorsa her şeyi net bir şekilde görürsün. Aynı şekilde Allah'ın takva sahibi kullarına verdiği nur, onların olayları hakikatiyle görmelerini sağlar. Ve burada bu yüce dinin mükemmelliği ortaya çıkar. Çelişkili ya da dağınık hiçbir şey yoktur. Aksine hadis ayeti destekler, şiir ise hikmeti tamamlar ve bilgiler birbirini tamamlayarak sana doğru bir anlayış sunar. Sadece düşünmeye, tefekkür etmeye ve olayları birbiriyle ilişkilendirmeye ihtiyacımız var. Bunlardan faydalar çıkarırız ve söylemek istediğimin özeti şudur. Bizim ihtiyacımız olan Allah'ın nuruyla yürümek, Allah'tan korkmak ve doğru bilgiye sahip olmaktır. Takva önemsiz bir şey değildir ve daha önce güçlerden bahsetmiştik. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu: Suçlular simalarından tanınır, alınlarından ve ayaklarından yakalanırlar. Sima yani işaret, yüzlerin sahiplerinin iç dünyasından izler taşıdığını gösterir. Fakat herkes bu işaretleri okuyamaz. Ancak Allah'ın kendisine katından bir nur verdiği kimse bu işaretleri okuyabilir. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu: Suçlular simalarından tanınır, alınlarından ve ayaklarından yakalanırlar. Bu konuyu araştırdığımda, yani feraset konusunu İmam İbn Kayyim, Allah ona rahmet etsin, feraseti üç türe ayırmıştır. Peki bu türler nelerdir? Bu üç tür nedir Doktor Abdurrahman? Bir, imani feraset. İki, riyazi, pratik tecrübi feraset. Üç, zeka ve tabiat sahiplerinin feraseti. Çok kısa bir şekilde seni fazla oyalamamak için bildiğimiz imani feraset şudur. Allah Teala bu konuda şöyle buyurmuştur: Allah'tan sakının ki Allah size öğretsin. Ve bu tabii ki iman nurundan kaynaklanır. Dikkat et, nur kelimesi bizimle birlikte çokça tekrar edecek. Çünkü kalbin saflığıyla bağlantılıdır. Bu ferasetin en yüce türüdür. Çünkü Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur: Müminin ferasetinden sakının. Zira o Allah'ın nuruyla bakar. Öte yandan riyazi feraset için ise şöyle derler: Bu kafirde de olabilir, Müslümanda da olabilir ve ancak nefsin mücadelesiyle elde edilir. Evet, nefisle mücadele etmek ve şehvetlerden ve yanlışlardan uzak durmak insana yüksek bir idrak gücü kazandırır. Kişi bununla öyle bir aşamaya gelir ki Soyut anlamları görebilir. Evet, bazen öyle bir seviyeye ulaşır ki anlamları herhangi bir hissedilir aracı olmadan idrak eder. Ayrıca üçüncü bir tür daha vardır ki buna ahlaki feraset veya tabii feraset denir. Bu başlı başına bir ilimdir. İmam Şafii bu alanda ustalaşmıştır. Yüz şekli, görünüşü, yüz hatları, insanın davranışları ve hatta fiilleri gözlemlenerek uygulanır. Burada size şunu da ekleyeyim. Bu feraset, yani ahlaki feraset aynı zamanda şunları da kapsar. İnsan nasıl davranıyor, insanlarla nasıl ilişki kuruyor, tepkileri nelerdir? Bütün bunlar insanın doğasını ve içsel özelliklerini dışa yansıyan davranışları üzerinden tanıma çerçevesine girer. Yani örneğin bir insanla kısa bir süre oturduğunda şunu yapabilirsin. Onun doğası hakkında, konuşma tarzından, üslubundan, kendini ifade etme biçiminden bir şeyler anlayabilirsin. Ve burada şuna giriyoruz. Psikoloji bilimi ve psikiyatride bir doktor şöyle diyor. Bir psikiyatrist, hastanın durumunu bana girdiği andan itibaren anlarım. Sadece hareketlerinden, davranışlarından, bakışlarından ne çektiğini bilirim. Psikiyatri ya da bazılarının dediği gibi psikiyatri bazen insanları korkutabiliyor. Çünkü insanlar bu doktorun sadece konuşma tarzlarından ve davranışlarından içlerinde ne olduğunu okuyabildiğini hissediyorlar. Buradaki fikir şu ki bu başlı başına bir bilim dalıdır. Evet, öğretilen bir bilimdir. İnsanların ahlakını anlamanı ve onların durumlarını yüz ifadelerinden ve davranışlarından bilmeni sağlayan bir bilimdir. Ve bu karakterdeki feraset ilmine çok yakındır. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Şüphesiz bunda dikkatle gözlemleyenler için ibretler vardır. El-Mutavessimin, yani ibret gözüyle bakanlar için. Sadece önemli bir konuya dikkat çekmek istedim. O da bir şey hakkında hüküm verirken ona delille hükmetmendir. Ve ikinci önemli bir nokta, takvaya sarıl. Çünkü Allah onunla sana bir ilim verir ki bu ilim sana ayırt etme imkanı kazandırır, seni yeryüzünde doğruya iletir ve tüm insanlarla olan ilişkilerinde sana rehberlik eder. Size tavsiye ediyorum, evet size tavsiye ediyorum, güzel muamelede bulunmayı, insanlarla bir arada olmayı ve yalnızlıktan kaçınmayı. Nitekim Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. İnsanlarla birlikte olan ve onların eziyetlerine sabreden mümin, İnsanlarla birlikte olmayan ve onların eziyetlerine sabretmeyen müminden daha hayırlıdır. Böylece başarı Allah'tandır. Benimle birlikteydiniz Doktor Abdurrahman Ayman, Türkiye'den. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.